Arkadaşlar merhaba, BYİNAN kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video hazırlamak istiyorduk sizlere. Pandeminin ikinci dalgasının BİTCOİN ve kripto para piyasasına etkisi. Bir de yeni açılan bir borsayı tanıtacaktık ama görmüş olduğunuz gibi İzmir'deyim ve bir deprem oldu. Deprem olduğu için de videoyu hemen çok hızlıca çekmeye çalışıyorum. Çekip binadan çıkacağım. Çünkü devamı gelebilir. Arkadaşlar konuları çok kısa tutacağım. Malum nedeni deprem. Şu an Avrupa'da pandeminin ikinci dalgası başlıyor gibi. Almanya'da yasaklar, Amerika'da yasaklar, Fransa'da yasaklar derken bir yasak ortamı oluştu ve Avrupa piyasasında ister normal borsa piyasası olsun, ister kripto piyasası olsun bir yasak ortamı oluşturdu ve bu da bir korku havası yarattı. Korku havası yarattığı için de piyasada genel olarak bir düşüş, bir taraftan da doların yükselmesi hem borsadan hem de kripto paradan oraya para kaymaya, bir çıkış olmaya başladı bizden. Bu da genel bazda bir düşüş yaratabilir. O yüzden bu 3 Kasım ve 3 Kasım'dan sonraki teşvik paketi onaylana kadar lütfen dikkatli olun bu piyasadan. Uzun vade yatırım yapmayı düşünüyorsanız 1-2 yıllık aslında bu fiyatlar uygun. Ama tabii ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen kendi görüşlerimi paylaşıyorum. Burada dikkatli olmanız gereken pandeminin ikinci dalgası yavaş yavaş Avrupa'da başlıyor. Bu Türkiye'ye de gelebilir ve Türkiye'ye de geldiğinde yasaklar tekrar geri dönecektir. Ve döndüğünde hem Türkiye'deki, ki Türkiye dünyada 4. ve 5. kriptoda 5. büyük borsa. Haliyle bunun diğer ülkelere de bir etkisi olacak. Avrupa'da zaten Almanya'da, Fransa ve Amerika'da yasaklar başlıyor. Artık kafeler kapatılıyor. Yerine sadece paket siparişi. Bunlar tabii bir korku havası yaratıyor. O yüzden de BİTCOİN ve kripto paraya şu an girecekseniz dikkatli olmanızı, stop loss koymanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir borsa var, ondan bahsedecektim. İçinde çok fazla bir coin var. Çok detaylı girecektik ama çok detaylı giremiyoruz maalesef. Sadece bir görsel video hazırlıyorum. O da şu borsamızın linkini bırakacağım aşağıya. HUOBİ borsası. Ben kendim böyle kullandım. Hoşuma gitti borsayı ve o yüzden paylaşıyorum. Mail yazdığımda Türkçe olarak geri dönüş yapmaları çok güzel bir şeydi ve 3-4 defa sorun yokken sorun yaratmaya çalışıp yazdım ve her dönüşlerinde de Türkçe olarak yazdılar ve sorunumu da çözmeye çalıştılar. Ayrıca Türkiye'de bulunmayan coinler de var orada. Bir Ela Elestros diye geçer. Ela kodu Ela'dır coin'in. Benim çok böyle hoşuma giden bir coin'di bu. Mesela burada olması çok güzel bir hareket, güzel bir benim için, ben bir yatırımcıyım ve benim için de çok güzel bir şeydi bu. O yüzden HUOBİ borsasını yani kullanabilirsiniz. Tabii yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Evet, ben videoyu kapatıp biraz temizlik yapıp hemen buradan da çıkmam gerekiyor hızlıca. Ama bir taraftan da sizleri videosuz bırakmak istemedim. Çok kısaca anlattım. Pandeminin ikinci dalgası geliyor, gelebilir. Dikkatli olun. Kripto para yatırımcıları, dışarıda helikopterler, ambulanslar geçmeye devam ediyor. Ayrıca yeni bir borsa var, HUOBİ, linkini bırakıyorum. Hepiniz sağlıklı kalın, güvende kalın. Ben de hemen temizleyip hızlıca çıkacağım. Teşekkürler.